Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz evimize. Eşiğimize ben bugün ısırgan pişireceğim. Tam ölçülü olacak. Buradan iki yüz elli gram ısırganımız var. Bir güzel yıkayacağım bunu. Doğrayacağım ama eldiven takın arkadaşlar. Yoksa elinize hışır eder. <laughs> Elinize dalar. Isırgan böyle. Güzelce yıkayacağım arkadaşlar. Böyle bütün yıkayın arkadaşlar. Bütün yıkamazsan yumurtası çıkmaz. Birkaç kere böyle yıkayacağız arkadaşlar. Oradan da.